Feryat etmiş Haluk.
Fakir kayısın, koş koş. Koşuyorum fakir, koşuyorum yani.
Keçilerimizi tamam tanımdı. Keçilerimizi çalan bize düşman.
Koş koş.
Demek o kurt deyip tanımadığı hayvan isim koymuş oğlu üzüntüyle.
Sonra koşmuşlar, koşmuşlar. Sonra da
Fakirlerin mallarını çalacak hayvanları o günden başlayarak kurt diyerek adlandırılacak olmuşlar.
sonra da sonra da bir tane aptal evi çıkmışlar.
Gece olunca kurtlar sağlam kapı, kapatılmamış.
Sonra da bir tane ee, bir tane adam varmış.
Ağla rahatça gire, girip keçilere çalarak gidiver, gidiveriyorlarmış.
Çok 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 Allah'mış.
Keçilerin bundan sonra memeleyi, memelemeyi öğrenmişti.
Ama adı da Allah'mış. Benim canım içi.
Horoz ise altın tacını silkeleyip ü ürü ü öt diyerek örtmeye başlamış.
Canım içi sonra bana sonra da öttürüyor bakmış.
Bu onların Haluk kurt geliyor, Haluk kurt geliyor yakala demesi imiş.
Sonra da hayır. Sonra da bir tane koşmuşlar fakirler geldi.
İhtiyar Haluk her gün otlakta keçilerin tırnak ve boynuzlarını buluyor.
Sonra da çocukluğu adam da fakirmiş, çok ona vermiş.
Bunları kafata, kafatası, kafatanın eteğinde koyup üzüntüyle evine geliyormuş.
Elinin de elmas kıymış varmış.
Bir gün onun evine aksakallı komşusu gelmiş.
Fakirin de elmas kıymış varmış.
Ey Haluk, düşmanından kurtulmak istersen şu, şu kitabı oku.
Yeğeninin de bir tane elmas kıyıcı var. Yutanın da elmas kıyıcı var.
Lakin okuduklarını anla ve uygula.
Yutanın da elmas e, sesi var.
Tembellik yapmadan güzelce meşgul olursan tez zamanda onlardan kurtulmanın yolunu bulursun demiş ve kitabı bırakarak çıkıp gitmiş.
Sonra da masal burada eliyor.
Fakirin oğlu kitap fakirin oğlu kitabı heyecanla okumaya başlamış.
Böyle bir tane olsun.
O kurtları bütünüyle yok edecek olan bir ilaç bulmayı arzu edermiş.
Böyle mi abi? Böyle mi abi?
Çocuk kitapta okuduklarına göre birkaç otun kökünü toplayıp kaynatmış ve onu havadan havadan ezip özel bir ilaç hazırlamış.
Tamam. Tamam.
Sonra onu kurtların kemirip bıraktığı bir hayvan hayvan leşine serpmiş de beklemeye başlamış.
Sonra da bir yapmış. Ya bunu. Şimdi öyle.
Birinci gün kurtlar bütün evi dolaşıp bütün evi dolaşıp bir tane bile keçi bulamamışlar. İkinci günde niyetlerine erişemeyince üzüntülerinden hırçlamışlar. Yeri kazıp eve girmek isteyenler istemişler ya.
Orada yok.
Lakin mangal küreklerine buna dayan, yan, yayan, dayanamamış. Keçiden ümitlerini bütünüyle kesmelerinden sonra leşe hücum etmişler. Onların arasından en aç gözlü yani leşe ilk saldıranın birdenbire ağzını geri çekecek uzun uzun
Çizme onu. Hangisi?
Olmaz. Ver kalemi ver.
ulumuş ve o anda dilini geri çekmeden ölmüş.
Çizmeyecek. Ben onu istiyordum. Onu
Bunda, bunu gören arkadaşları ise arkalarında bakmadan kaçıp gitmişler.
istiyorum. Yok.
O zamandan beri kurtlar işte bunun için olurlarmış.
Şimdi ne başladık?
Kaptan ile yolcu var.
Tutuyorum. Yok böyle.
Allah.
Yokmuş, bir tane adam varmış. Sonra da gitmiş, çok uzakta gitmiş.
Evliya Çelebi'nin rüyası.
Sonra yani bir tane e, gidiyormuş karısı.
Padişah Sultan Murat'ın saltanat yıllarıydı.
Bakın bakın biz pardon kolası.
İçimde küçük yaşlardan beri yer alan gezme arzusu yüzünden İstanbul'un pek çok yerini o zamana kadar e, yaya olarak gezmiştim.
Bir tane ben fakir çok seviyorum. Bana ya e, elmas verir misin? Bak bas üstüne.
Bu geziler sıra sırasında İstanbul'un etrafındaki köylere, bağ ve bahçeleri gördükçe daha değişik yerlere gitmeyi hayal eder.
Bende falan elmas falan yok. Ama elmas kılıç var sizde. Elmas kılıç var ama bende elmas yok. Adam olarak tamam mı?
Bu hayallerimin gerçekleşmesi için Allah'tan bana sağlık ve imkan vermesini dilerdim.
Sonra da sonra da baş üstüne.
Bu hayaller gece rüyalarıma girer.
Sonra gitmiş gitmiş çok gitmiş.
Kendimi kimi zaman Avrupa'nın bir şehrinden, kimi zaman Afrika ormanlarında gördüm.
Oğlum güzel. Elmas var mı üstüne? Bak babacığım gel. Bak burada. Sonra gitmiş, yüzde gitmiş, gitmiş.
O günlerden sık sık görüştüğüm insanlar çeşitli yerleri gezmiş olan dervişlerdi.
Sonra tepe tepeye ucağa gitmiş. O saatte bir adam. Yüzde de onun yanmış yemiş. Sonra da burada masaya ediyor.
Kendilerini Allah yoluna adayan bu kişiler bana gezip gördüklerini yerleri anlattıkça gezme arzum daha da arttı, artardı.
Sonra da bu da masaya oturmuş. Bitti. Bir yokmuş bir tane adam var.
Hele Mekke ve Medine gibi şehirlerden söz ettiklerinde acaba oralara gitmek ve peygamberlerimizin kabrine yüz
Sonra da adam çok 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 güzel büyüdü. Baba, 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 baba. Ben de dinliyor musun? Sonra da çok uzak yemiş fakir.
yüz
Artık fakir de bir tane
İki saat okudum.
yüz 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 sür yüz sürmek.
yem yemiş. Baba niye o telefon sürekli?